Galatasaray'la Trabzonspor arasındaki zorlu lig mücadelesi başladı ve Cüneyt suda kalan topla Galatasaray atağı. Bülent, ilk dakikanın içindeyiz. Orta ve pozisyonda bütün futbolcular kontrol edemiyor topu. İlk dakika içinde kötü sahanın azizliği. İskender topa doğru yaklaşıyor. Küçük Hasan'a pas, şut yerden ve out. Büyük Hasan. Önünde boş bir alan var. Rakibinden sıyrılıyor. Ve Büyük Hasan tekrar topla bir defa buluşuyor ama kontrol edemedi, out. Serbest vuruşu Arif kullanıyor. Galatasaraylı futbolcular ceza alanının içinde atış kullanıldı. Erhan'dan önce Halil İbrahim, İhsan uzaklaştırıyor. Şimdi İskender'in önünde boş bir alan var. Hasan sağ tarafta ancak ağır bir saha, bunu hemen hatırlatmak istiyorum. Yusuf ara pası yapmak istiyor, olmadı. Arif, Yusuf, Bülent. Arif ileri gidemedi. Şimdi Gal- Trabzonsporlar İskender'le gitmeye çalışıyor. Bülent, İsmail, İskender, İskender ortası, Simovic, Hasan ve Hasan, Simovic, top takılmıyor. Simovic için büyük bir şans topun takılmaması. İskender'in vuruşunda taç. Erhan, Arif ortasını yapıyor. Raşit devam ettirmek istiyor oradan Galatasaray ata- atağını. Hasan, Ahmet, İhsan koşuyor ve İbrahim Acar şu anda düdüğünü çalıyor. Karşılaşmanın ilk yarısının sona erdiğini işaret ediyor sayın seyirciler. İsmail taç atışını kullandı. Kullanmak üzere şu anda kullanıyor. Orta. Kemal önledi bir ortada. Tekrar Kemal'den dönüyor. Şut. Tehlike Trabzonspor kalesinde, Erhan vurmak istiyor. Vuramadı. Atış kullanıldı. Erhan şut uzaktan ve İhsan bırakıyor, out. İsmail, Bülent, Cüneyt, Erdal pozisyonu uygun vuramıyor. İhsan elinden kaçıyor, boşta kaldı. Dışarı çeviriyorlar ama İbrahim Acar hayır diyor. İbrahim Acar'ın düdüğü karşılaşmanın sona erdiğini ilan ediyor sayın seyirciler.